Selamünaleyküm sevgili dostlar. Adından görmüş olduğunuz gibi Osmancık. Nereden hatırlıyoruz bu ismi? Pirinçlerden. İşte Osman, Osmancık pirincinin e, başkenti burası. Çorlu Osmancık. E, burası Sadrazamlar Şehri diye geçiyor. Görmüş olduğunuz gibi tarihi köprüsü. bin yüz yetmiş yedi yılında Danişmentlerin yıkılmasından sonra Osmancık Anadolu Selçuklu Devleti'nin yönetimine geçti. Ee, on beşinci yüzyılın sonlarında bin üç yüz seksen dokuz yılında Amasya'ya, bin beş yüz doksan altı yılında Çorum Sancağı'na, bin sekiz yüz altmış dört yılında yeniden Amasya'ya bağlanmış. Ee, bin üç yüz seksen dokuz yılında Yıldırım Beyazıt tarafından burası Osmanlı İmparatorluğu'nun topraklarına katılmış. Arkamda görmüş olduğunuz kalede Kandiber Kalesi. Osmancık Kandiber Kalesi. Ee, buraya yürüyerek çıkılıyor. Birazdan çıkacağız.
Kantiber mi?
Evet, Kandiber Kalesi. Sadrazamlar Şehri diye geçiyor burası.
Ama beni çekeceksiniz.
Baba köprüye gidelim.
Tamam, köprüye gidelim, gel. Önce ben gideceğim ama. Ee, köprünün hemen yanında rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu, Muhsin Yazıcıoğlu'nun adı verilen ee, küçük bir park ve çay bahçesi var. Buraya gel.
Ay,
Evet. Şu an tarihi köprünün üzerinde yürüyoruz. Gel. Şu an bir tarihin üzerinde yürüyoruz. Köprü demeyelim, bir tarihin üzerinde yürüyoruz. Gerçekten böyle topraklar gezdikçe, ataların topraklarını gezdikçe o anki havayı teneffüs ediyoruz. Böyle bir maneviyata kapılıyoruz. Bu köprünün görüntüsü, internetten baktık. Ee, yukarı kaleden daha güzel görünüyor. Şu manzaraya bakar mısınız?
Bir de e, buranın bir özelliği daha var. Buranın e, eski yapı evleri, bak bakın karşısında görüyorsunuz. E, Safranbolu evlerinin aynısı. İmar olarak, görünüm olarak beyaz evler yapı e, anlamıyla tamamıyla aynısı. Bakalım belki birazdan oraya da geçeriz. Zaman kalırsa. Gel. Ama o evlerden çok fazla kalmamış tabii. Belki de tahribata uğramıştır, yıkılmıştır. Şu bölgede bayağı bir yoğunluk var. Karşıya geçelim köprünün.
Bir yaptı dediler, bir yapacak dediler.
Ben geçiyorum.
Hayır, beni bekle.
Baba beni yakalayamaz.
Köprünün sonuna doğru varmak üzereyiz. Buradan kalenin tepesi daha iyi görünüyor.
Baba. Baba.
Gerçekten çok şirin bir yer. Aa, camiye bakın. Köprünün ayağındaki cami Beyazıt Camii. Osmancık Beyazıt Camii.
Hapşırınca ne olur baba? Olur.
Aa, hemen caminin yanında bir Dodurga tabelası var ama nedir bilmiyoruz tabii. Dodurga, Dodurgalılar vardı Kayobası zamanında. Galiba Dodurga ile Kayobası birbirine akrabaydı zannedersem. İsmini oradan anımsıyorum. Bayağı şirin bir yer, güzel bir yer. Burada videomuzu keselim. Kalenin oraya vardığımızda devam edeceğiz.
Göreceğiz zaten. Keşke bayram
Evet, şu an kalenin oradayız. Girişindeyiz. Yani yukarı doğru çıkıyoruz.
Tamamen yürüyerek çıkılıyor. Araçla falan çıkılmıyor. İçeri giriş ücretsiz bu arada. Görmüş olduğunuz gibi iki yüz yetmiş beş metre yükseklikteymiş. Hadi devam edelim. Burası ne?
Ya şey demiş baba.
Havuz gibi bir şey.
Kapalı alan mı? Ya çok fazla olmuyor.
Ay evet, burası tepe daha. Sen buraya bakma.
Biliyorum işte.
Daha tepeye çıkacağız. Evet, kalenin içinde çok güzel çiçekler de var.
Yeter
Doğal bunlar. Ekilmiyor. Ama mükemmel bir kokusu da var. Papatyalarımız da var. Şu kalenin yukarıdaki kapısı görünce aklıma Şahmeran Kalesi geldi. Gerçi orada yol da yoktu değil mi? Dağdan tırmanmıştık.
Burada mermer, burada şey var. Yürümeyeli bayağı olmuş böyle.
Evet.
Ay.
Ramazan Ramazan güzel oluyor.
Ramazan Ramazan. Ay.
Ama yukarıdan manzara efsane. İnternetten baktım fotoğraflara. Çok güzel.
Daha şimdiden nefesimiz kesildi. Doğru. Söylüyorum. Uzun zaman oluyor.
on dakika sürüyormuş toplam. Görevlinin dediğine göre. <coughs> Gerçi gidiş geliş mi? Yoksa sadece çıkış mı onu söylemedi de. Bayağı bir yüksek. Buraya bakarsanız anlarsınız. Uuu, buradan manzaraya bak.
Çıkıyorum. Çıkma çıkma.
Aleykümselam.
Kanka şey geliyor bu
Hadi devam ediyoruz. Evet, şu an kapıya ulaştık. Herhalde bir iki yüz basamak çıktık. Geniş bir alana geldik kapıdan geçince.
Bu arada
Yok.
bugün yirmi dokuz Nisan, İstanbul'dan bu sabah saat beşte yola çıktık, sabah beşte. Şu an saat on beş otuz. Aman Allah'ım, buralar yani sıcak kelimesi az kalıyor. Nisan'da ben böyle bir sıcak görmedim. Bildiğiniz yanıyor. Şurada bir manzara seyredelim yukarıdan. Huu. Aşağıya bakar mısınız? Evet, tepeden Osmancık. Diğer uca gidiyorum ben. Evet. Sanırsam e, internetteki fotoğrafların birçoğu buradan çekilmiş. Çünkü tam manzara olarak buradan güzel görünüyor. Oh. Uh. Evet. Evet. Osmancık'ın görünümü. Fevkalade yüksek. Sanki şey gibi, e, Karahisar Kalesi gibi Afyon'daki. Bu tepede de kafe var ama şu an kafe zannedersem çalışmıyor.
Neyse böyle.
Tamam. Kaç zirveye devam edelim, gel.
Oo, keşke bu kadar soğuk olsa. Soğuk olsa çıkması daha zor.
İnsanoğlu ne nankör değil mi?
Ne?
So İnsanoğlu ne nankör. Soğuk oluyor, sıcak arıyor, sıcak arıyor, sıcak oluyor, soğuk arıyor.
Böyle bir şey söyleyeyim. Akşam gelsek daha güzel olurdu galiba.
Hep şükürsüzüz, şükürsüz.
Ne?
Biz diyorum insan olarak şükürsüzüz.
Diyorum ki ama daha iyi olurdu diyorum.
Hı hı. Tamam işte kışın o biraz sıcak olsa daha iyi olur dersin. Hepimize diyoruz gerçi.
İnmek çok kolay oluyor değil mi?
Şimdi soldan mı sağdan mı gidelim?
Şuradan gidelim, oraya gitmeyelim. Zaten orada bir şey yoktur.
Sağdan mı?
Yukarıya çıkak gidelim.
Sağdan direkt zirve oluyor zaten.
Ne?
Sağdan direkt zirve oluyor zaten.
Zaten diğer tarafta çok da bir şey yok.
Şu papatyaların güzelliğine bakar mısınız? Ya Rabbim ne güzellikler yaratmış. Elhamdülillah.
Ama güzel değil mi? Hiçbir şey yok manzara olarak. Fevkalade bir yer.
Ayrılana kadar.
Buranın yılanı da çok olur.
Ha?
Yılanı da çok olur buranın.
Benim arılardan zor kurtuldum. Ne yazıyor tabelada?
Yani bu çemberin dışına çıkmayın tehlikeli yazıyor. Uf, şu manzaraya bak ya Rabbim.
Ve sıcaklığa da bak.
Köprünün bu güzelliğine bak şuradan baksana ne güzel.
Ay, biz sonunda bir gölgelik. Sanki Kayseri'de şeyimize çıkıyoruz.
Neye?
Bayağı bir yukarıya çıkıyoruz ki.
Ha, Kaynabaşı. Şurada biraz dinlenelim mi?
Ne?
Şurada biraz dinlenelim mi?
Bence de.
Tamam otur. Hadi devam edelim.
Ay. Yazma böyle attım. Bir şey olur mu?
Aferin sana.
Ay. Çok sıcak. Bak.
Tamam nasıl diyorsun?
Kaçarsın yeri gidiyoruz işte.
He? Bu arada saat kaça kadar açık dedi görevli? Beş buçuk mu dedi?
Ne? Bismillah.
Ne oldu?
Ayak sesi geldi.
Evet benim sesim. Ha bayrak bayrak. Bayrak. Ben ne dedim? Taş mı yuvarlanıyor?
Evet.
Gönül Dağı gibi.
Burada da arı olmasa iyi.
Bak oradaki yol buradan geliyormuş. Normalde aynı yerden çıkıyormuşuz. Bak burası daha kestirme. Sol taraftan gelseydik daha kestirmeymiş. Oo daha var ya.
<laughs> Ne sanıyorsun?
Huu.
İnşallah kalbimiz yazılır.
Aslında videoyu, videoyu kapatıp devam etmek lazım ama
Baba. Kalbimiz yok galiba.
bizim Ferhat abi diye bir abimiz var. Kesik kesik video olmaz diyor. Tamamını çek diyor. Yoksa aslında bu kadar detaya gerek yok ama. Aa kertenkele.
Biraz dursak.
Kocaman bir kertenkele orada.
Biraz dursak diyor.
Sen durabilirsin.
Ne?
Bizde durmak yok.
Ne?
Ben gidiyorum diyorum. Sen durabilirsin.
Biraz dur.
Uh! Of. Çok yüksek oldu ya. Burası bence
Hayır. Vücut sıcak
Karahisar Kalesi'nden daha yüksek. Kesinlikle.
Var ya biraz nefes.
Sen bekleyebilirsin. Ben zirveye çıkacağım.
Ya bismillah. Ya.
Az kaldı.
Evet, az kaldı. Yürü. Bayrağımızın sesine bak. Çok güzel. Biraz büyüğe benziyor. dört metre. iki metre mi? Evet, dörde iki buçuk gibi görünüyor. Ha, kamera da var orada. Güneş enerjisiyle çalışıyor. Şehrin görüntüsünü izliyorlar. Evet, son basamaklar. Aşağıdaki akarsunun etrafında yeni bir çevreleşme düzeni var. Ama mükemmel ötesi yapmışlar, bakarsanız. Huh. Eski evler. Huh. Ah. Gerçekten zor. Uh. Evet. Zirvedeyiz. Aşağı yukarı on dakika sürdü. Ama bayağı zor oldu. Bayrağımızın da maşallah var. altı metreye dört metre bayrak. Oh. Kameramanım.
Heh.
Devam et.
Devam ediyorum.
Aferin sana. Bayrağımızı al.
O kadar yürümenin ardından vay, gördüğünüz gibi bayrağıma uğraş, ulaştım. Bayrağımıza ulaştım. Türk bayrağına ve resme. Onun için kadar yol geldim. Vay, manzara müthiş. Gördüğünüz gibi. Ay, ay. Manzara o kadar müthiş ki. Ay, buraya gelmenizi tavsiye ederim. Ama biraz yorucu. Bu kadardı. Ay.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gezimizin sonuna geldik. Her zaman olduğu gibi, her yerde gördüğümüz gibi yine üzücü bir olay sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar, lütfen bu çevre, bu doğa bizim. Etrafa bu kadar çöp atmayalım. Bakın, şuraya bakar mısınız? Gel. Aşağıya çek, gel. Bakın arkadaşlar. Pet şişeler, cam şişeler, kola şişeleri, tenekeler, meşale, meşale artıkları. Arkadaşlar, bu vatan bizim ve başka vatanımız yok. Bunlar hem çevre kirliliğine hem de orman yangınlarına neden oluyor. Yapmayalım bunu. Bakın, zor değil işte. Burada çöp tenekesi var. Buradaki petleri buraya atacaksınız. Hepsi bu. Yazıktır. Kendi hayatımızı kirletiyoruz. Yarın çolukla, çocuğumuza, çocuğumuza bunları mı bırakacağız? Farkındaysanız o kadar toplantılar düzenleniyor. Ee, hava kirliliği, çevre kirliliği, su kalmayacak, su kıtlığı diye. Bunları yapan biziz. Şu güzel vatanımıza zarar vermeyelim. Lütfen. Allah'a emanet olun.